Bugün erkeklerin genelde eş tercihinde yaptıkları çok temelli bir hatayı paylaşmak istiyorum. Erkekler genelde kendi çekicilik seviyelerinden daha üstün olan kadınları arzuluyorlar doğal olarak. Çünkü erkek güzeli arzulamaya programlanmış şekilde bir canlı. Sürekli olarak daha güzeli istiyor ama bir erkeğin ilişki stratejisi böyle olmamalı. Yani kendisine ilgi göstermeyen bir kadını ikna etmek değil, kendisini seçen, ona kolaylıkla ilgi gösteren, beğenen, arzulayan kadınlar arasından seçim yapmak olmalı. Erkekler genelde bunun tersini yapıyorlar. Çoğu zaman kendi çekicilik düzeylerinden daha üstte olarak algıladıkları kadınları cezbetmeye, onları etkilemeye çalışıyorlar. Tabii yani erkek güzeli sevdiği için böyle kadınlar da zaman zaman erkeğin etkisinden etkileniyor ve erkekler bu çabalarında başarılı oluyorlar. Ama bana sorarsanız erkeklerin başarısız olmaları bu açıdan bu süreçte daha avantajlı. Çünkü bu sayede kendilerine dair bir öngörü sahibi oluyorlar. Kendilerini geliştirmek zorunda hissediyorlar. Kendi beğendikleri kadınların onları yeteri kadar çekici bulmadıklarını fark ediyorlar. Ve böyle bir kadını etkilemeyi başarmaları sayesinde gururları okşansa da uzun vadede ilişki onlar için pürüzsüz ve keyifli, sağlıklı olarak ilerlemiyor. Hele de ilişkide oldukları kadın da kendi çekiciliğini erkekten daha üstün olarak görüyorsa o zaman uzun vadede sorunlar giderek büyüyor. Çünkü böyle bir ilişkide erkek sürekli olarak kadını memnun etmek, etkilemek zorunda hissediyor. Dizilerde yaşamadığımız için bu çok kolay ve sürdürülebilir bir şey değil tabii ki. Siz rol yapmadığınız süreçte bile kendisinden daha üstün olarak görmüyorsa bir kadın sizi siz olduğunuz için bütün kabiliyetleriniz, başarılarınız ve eksikliklerinizle birlikte derinden saygı duymuyorsa, sürekli sizi bu açılardan aşağı görüyorsa, kendinizi sürekli performans göstermek zorunda bulacaksınız ve bu uzun vadede sizi sıkıntılara sokacak demektir. Şunu unutmamak lazım. Bütün ilişkilerde bir güç dengesi var. Bu durum sadece kadın erkek ilişkilerinde değil tabii ki. Arkadaşlık ilişkilerinde de böyle. Bir şekilde iki kişi arasından birisi diğerine göre daha baskın oluyor, daha dominant oluyor ve diğer tarafı doğal olarak yönetiyor. Bir erkeğin içinde bulunduğu ilişkide mutlu ve tatmin olabilmesi için o ilişkinin lideri olması lazım. Lider olabilmek için gerekli olan en temel şey çekicilik açısından erkeğin eşinden bir tık daha üstte olması. Bu çok kritik bir şey çünkü hani dışarıdan bakan bir göz kadını sizden daha üstün görse bile Sizin kadın tarafından nasıl görüldüğünüz çok daha önemli bir şey. Yani kadın ve erkeğe dışarıdan birisi baktığında ya bu kadın bu erkeği nasıl beğenmiş deseler bile, eğer kadın gerçekten erkeği kendisinden daha üstün olarak görüyorsa, onun algısının ne olduğu önemli çünkü. Erkek gerçekten saygı hissediyorsa ve bunu erkeğe karşı göstermede kusur etmiyorsa, bu iki kişi arasında sağlıklı bir ilişki oluşturmaya zemin hazırlar. Bunun olmadığı durumda, yani kadının erkeğe karşı saygı hissetmediği durumda, ki çoğu zaman böyle durumlarda kadınlar erkekleri rahatlıkla manipüle edebildiklerini görüyorlar. Erkekleri yeterince maskülen görmüyorlar. Böyle durumlarda erkek açısından tehlike sinyalleri çalıyor. Çünkü kadınlar yönetebildikleri adama karşı saygı duymazlar. Kadınlar erkekte lider aradıkları için yönetebildikleri insanlara karşı bir cazibe hissedemezler. Ve kadın saygı duymadığı bir adamın yanında kendisini ve yani ya halihazırda var olan ya da olma ihtimali olan çocuklarının geleceğini güvende hissedemez. Güven olmadığında kadın erkeğe karşı, eşine karşı yaklaşma noktasında ciddi bir isteksizlik yaşar. Çünkü yakınlık kurmak demek en nihayetinde bütün alınabilecek önlemlere rağmen yeni bir çocuğun dünyaya gelmesi ihtimali demek. Ve bu büyük bir sorumluluk malum. Çünkü çocuk hem maddi imkan gerektiriyor hem ciddi yönetim kabiliyeti gerektiriyor. Kadını bile yönetemeyen ve dış dünyada yönetici karakterde bir insan olarak yaşamayan, yani etrafındaki insanları etkilemeyen bir erkeğin kadının ve çocuğun sorumluluğunu uzun vadede kaldıracağını düşünememesi kadında ciddi güvensizlik oluşturuyor. Hele de bir de kadın kendisini dev aynasında görüyorsa, yani mesela narsistik özellikleri ve kendisine dair abartılmış bir algısı varsa, bu kadının kendisini daha iyi erkeklere layık görmesine sebep olabiliyor. Tabii bu sağlıklı bir ilişkinin kurulmasına engel olan bir şey. Kadının size saygı duyabilmesi, sizi kendisinden daha üstün görebilmesi için tabii yapılması gereken şey bir erkek olarak sizin her açıdan ya da birçok açıdan kendi işlerinizi yoluna koymuş olmanız sayesinde mümkün. İşlerinizi yoluna koymuş olmanız sağlıklı bir zihne sahip olup sağlıklı kararlar aldığınızı ve saygı duyulası karakter özellikleri taşıdığınızı gösteren bir şey aslında. Çünkü işleri yoluna koymak demek kendi maddi imkanlarınızı mesela geliştirmiş olma anlamına gelir. Ve bu bir anlamda bir aileye bakım sağlayabileceğinizi gösterir. Zihinsel, psikolojik, fiziksel açıdan da sağlıklı ve güçlü bir adam olmayı gerektirir aynı zamanda bu durum. Bunların her birisi bir ilişkide kadının kendisini güçlü bir adamın yanında güvende hissetmesi için başka başka anlamlar ifade ediyor. Mesela güçlü ve kaslı bir bedene sahip olmanız Kadının hayvani yanının güvende hissetmesini, yani hayatını, maddi hayatını tehlikelere karşı korunacağı açısından güven veren bir şey kadına. Çünkü güçlü bir adam kadını koruyabilir. Psikolojik güç sizin dış dünyada idare edemediğiniz alanlarda gerçekleşen olaylara karşı kırılgan olmamanızı ve bütün yaşanan olumsuzluklara rağmen ayakta kalabilme gücünüzü ve gerekirse hayata yeniden, sıfırdan başlayabileceğinizi ve zorluklara karşı dayanıklı olacağınızı gösteren bir şey. Dolayısıyla bir kadın için çok çekici bir şey. Zihinsel güç, sağlıklı kararlar alabileceğinizi ve elinizdeki sınırlı imkanları doğru bir şekilde kullanıp uzun vadede hem maddi açıdan hem de manevi açıdan ailenizi sırtınıza taşıyabileceğinizi gösteren bir şey. Dolayısıyla bütün bunların hepsi kadının kendisini hem de çocuklarını uzun vadede güvende hissetmesi için, kendisini koruma arayışında olduğu için, onu aile stratejisinde bu olduğu için çok kritik öneme sahip. Dolayısıyla en başa dönecek olursak, siz ekstra rollere bürünmeksizin, ekstra maskeler takmaksızın, kendinizi beğendirmeye çalışmaksızın, sizi beğenen kadınların arasından seçiminizi yapmanız lazım. Bunun mantığı şu. Sizi seçen bir kadını seçmek demek, sizi halihazırda olduğunuz gibi beğenen, saygı duyan ve kendinizden ödün vermeden yaşamanızı sağlayan, kendinizi geliştirme ve kendi idealinize, kendinizin en iyi versiyonuna doğru gitme yolculuğunuzdan sizi saptırmayan bir kadınla birlikte olmak demek. Eğer yani şu anda sahip olduğunuz bütün imkan ve kabiliyetlerinizle birlikte sizin de sevebileceğiniz, arzulayabileceğiniz kadınlar tarafından beğenilmiyorsanız, tercih edilmiyorsanız ve kendinizi sizin arzulamayacağınız kadınlar tarafından ilgi görür şekilde buluyorsanız, bu sizin hakkınızda önemli bir şeyi söylüyor. O zaman kendinize çalışmanız lazım. Başka bir strateji bu. Böyle bir durumda odak noktanız tamamen kendiniz olması lazım. Bu kendi işinize odaklanmak olabilir. Kendi ekonominizi, fiziksel ve psikolojik yönlerinizi, bilgi birikiminizi, zihinsel açıdan gelişiminizi sağlamak anlamına geliyor. Tabii biliyorum yani herkes hayatında sevdiği, seveceği birileri olsun ister. Çünkü yani en nihayetinde biliyoruz ki hani meşhur Harvard deneyini hatırlayın. İnsanların uzun vadede mutlu olabilmesini sağlayan en önemli şey sağlıklı ilişkiler kurabiliyor olması.
Ama belki de şu anda siz, şu anki halinizle, sizin de beğendiğiniz kadınlarla sağlıklı bir ilişki kurmayı hak edecek kadar yatırım yapmadınız kendinize. Zamanında yaptığınız tembellikler, zaaflarınız, çocukça hareketleriniz belki, kendinize yeterince vakit ayırmamanız, kendinizi geliştirmemeniz bugün bu sonucu vermiş olabilir. Dolayısıyla sizin de seveceğiniz bir kadın sizi tercih edene kadar kendinize yatırım yapmaya devam etmek lazım. Uzun vadede mutlu olmak için yapabileceğiniz en akıllı yatırım kendinize yaptığınız yatırım olacak.